Herkese merhaba arkadaşlar. Yine oyun alanındayız. Leyloş'un topların arasına yattı. Leyloş eğlenceli mi? Leyloş bu oyun alanında çok eğlendi arkadaşlar. Hadi kay bakalım Leyla. Çığlık ata ata kayıyor ya.
Anne bu sefer ikimiz gel.
Ben kayamam aşkım, sen kay, ben seni çekiyorum. Hadi bakalım.
Lütfen gelir misin?
Burası kocaman bir oyun alanı. Böyle kaydıraklardan. Leyloş'um ben kayamam. Leyloş benimle birlikte kaymak istiyordu bakalım. Ben nasıl çıkacağım kızım oraya?
Sen burada.
Vallahi kayarım ben Leyla buradan. Leyla beni... <laughs> Vallahi ben kayarım Leyla, düşerim. <laughs>
Hadi ikimiz kayalım.
Aman Leyla beni alet ediyor. Aman aman.
Anne dur, geliyorum.
Korkuyorum Leyloş, korkuyorum. Siz kayın kızım. Korkuyorum Leyloş.
Gel.
Heh. Bak arkadaşını da çekelim. Hoppa.
Dur anne.
Dur dur.
Arkadayım bekle.
Benim arkamdan mı geçeceksin Leyloş? Önümden mi? Ay yavaş yavaş. <laughs> Vallahi Leyloş ben buradan nasıl?
Dur anne.
<laughs> Sen de kaydın.
Anne ikimiz kayalım. Hemen çabuk ol.
Tamam, başka yok, tamam mı?
Bekle.
Hadi bakalım arkadaşlar, Leyloş istediği için ben de kaydım. Arkadaşı da kayıyor.
Hemen gelmem lazım. Ya ben lütfen.
Annelere yasakmış. Annelere yasak.
Hadi gel.
Annelere yasak. Hadi bakalım Leyloş. Aferin sana. Heh. Hadi bakalım.
Dur bekle arkadaşım gelir.
Bu, buraya girmek ister misin Leyla? Bak.
Yok.
Şurada bir mağara var Leyloş. Şurada bir mağara var.
Aa,
Bak bak şurada. Git bakalım içine ne var mağaranın içinde.
bence orada da ayarlayacağım. Dur bekle.
Hadi bakalım. Git bakalım. Gir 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 gir.
Anne sanki korkuyor.
Ah, gir.
Hadi.
Çıkabilecek misin? Girdim.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Oo, karanlık mağara. Merhaba Leyloş. Hadi tırman tırman tırman. Arkadaşlar Leyloş tırmanıyor.
Gelsene.
Gelemem aşkım, büyüklere yasak. Hı, Leyloş tünelden geçiyor. Bu renkli kaydıraktan kay Leyla. Bu renkli kaydıraktan kay Leyloş.
Bir tane.
Evet. Yavaş öyle değil. Kaldı kaydırağın içinde. Kaldı kaldı kaldı. Aman.
Leyloş'cum kaldın içinde. Hop düştü arkadaşlar. Düştü Leyloş. Her yer top. Binlerce top var. Binlerce top var. Çok çok güzeller. Çok tatlılar. Leyla tekrar mı yapacaksın? Leyla tekrar yapmaya karar verdi arkadaşlar. Biz de bugün şaşkınız biraz. Leyloş buraya ilk defa geldi çünkü. Ne yapacağını şaşırdı biraz. <laughs> Tepkilerimiz şaşkın şap şaşkın. Sen gelme diyor bana. Gidiyor buradan. Çok güzel burası. Çok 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 büyük ve çok güzel arkadaşlar. Leyla yine düştü ya. Hop öyle tırmanamazsın aşkım.
Ben giderim.
Hı, bak arkadaşın da geldi. Hı.
Ben çok zor tırmanıyorum.
Hı. Hadi bakalım tırmanın tırmanın tırmanın. Leyloş tırmanmaya. Tırmanmaya. Hop düştü.
Bana
Ah Leyloş'cum ah.
Ben bilmiyorum. Baba baba baba
Kaç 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 arkadaşın geliyor. Kaç kaç kaç. Hoppa.
Ben oradan
Hı. Hadi bakalım Leyloş.
Hep birlikte kayalım.
Tamam hadi bakalım arkadaşınla birlikte kaymaya karar verdi Leyloş.
Dur dur bekle.
Leyloş eğlenceli mi?
Ya sormayın be.
<laughs> Leyloş sorma, <laughs> sormamızı bile istemiyor.
Tövbe estağfurullah.
O kadar eğleniyor ki. Konuşmak bile istemiyor.
Hadi gel.
Hop arkadaşı da burada. Peşinden gidiyor. Leyloş'cum. Ah, Leyloş'u bulduk. Buradaymış. Leyloş'cum. Leyloş bizden kaçıyor arkadaşlar. Hadi kayıyorlar arkadaşınla tek tek. <laughs> Düştüler. Leyla bak farklı oyuncaklar da var. Buna bin binmek istiyor musun? Tamam tramboline gidelim. Tekrar. Hoppa. Leyloş tramboline doğru ilerliyor. Arkadaşıyla birlikte kaçtılar arkadaşlar. Arkadaşlar burada videomuzu bitiriyoruz. Leyloş'un maceralarını merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.